Titan Speakerman'in modelini yapacağız. Hemen PicsArt'a girelim. Arkadaşlar, Skibidi Toilet karakterleri bu arada PicsArt'tan yapılıyor. En sonki Semi Titan Speakerman'den, yani yarı Titan Speakerman'den falan birkaç kişiden alacağız bir şeyler. Foto ekle diyorum. Semi ona upgrade getireceğim. Arka planını bir kaldırayım. Şunun boyutunu da kısayım. Gözükmesin. Şimdi bu bildiğiniz Semi Titan Speakerman son bölümde gözüken. Ona şimdi upgrade getireceğiz işte. Bakalım mesela ne getiririz. Mesela şurada bir tane kılıç var. Yeni Titan Speaker'ın kılıcı bu olabilir. Bunu buraya koy. Mesela bunun oranını sileceğim. Oraya bilerek şey yaptım. Sildim arkadaşlar. Bunu şimdi koyacağım. Hatta bunu koymayacağım ya, vazgeçtim. Kendi şeyimden ekleyeceğim. Hemencecik bulalım bir şey. Mesela bundan ekleyebiliriz iki tane. Tamam, buradan ayarlar. Renk tonu. Bu şekilde. Şimdilik daha kötü gidiyor. <laughs> Mesela şimdi Astro kolu, mesela Astro tuvalet yazalım.
Astro. En başta çıktı zaten. Artık genelde bu yazıldığı için. Mesela Titan Speaker ve Juggernaut'un kalkanından vereceğim. Tam şu kısma koyacağım. Kalkan koymayacağım hatta. Ama o kalkanı alacağım. İşime yarayacak o. Ve sizle birlikte belki bölüm yaparım. Bilmiyorum. Bir sonraki bölümü direkt yapmak mantıklı olur mu bilmiyorum ama. Hatta buradan direkt Gmail'in lazerini yapak. Ayarlar. Renk tonu. Sonra bunu kırmızıya ayarla. Evet. Yanlışlıkla uzatıyorum. Aa, bu tam kırmızı olmadı ya. Bana tam kırmızı lazım. Bu kırmızı olmuyor ya. Sileceğim bunu. Başka ne ekleyebilirim? Çete yazanları da yapabilirim aslında. Başka ne ekleyebilirim? Bakıyorum. Mesela altın kol var. Bu kolun aynısının kırmızısını yapabilirim. Ayarlar. Renk tonu. Bunu kırmızı yapabilirim inşallah. Yani bu kırmızı oluyor mesela. Yok ya, uymadı. Aha şu. Bu olabilir. Ahtapot kolu lazım olabilir. Arıyorum.
Mesela hoparlör ekleyebilirim. Mesela astro silahı yazdım direkt. Bir tane astro silahı alabilirim güzel görürsem. Bak şu çok iyi. Bunu mesela double şekilde şu şekilde koyabilirim. Yani bir tane daha. Sesim geliyor mu ona bakacağım. Bir tane daha. Tamam geliyor. Bunu buraya koydum. Bu bir kenarda dursun mu? Yok, ben bunu sileceğim direkt. Güzel bir şey bulursam eklerim. Güzel bir şey de yok ki. Skibidi Toilet. Direkt upgraded yazayım. Evet. Upgraded speaker çıkmadı. <laughs> Skibidi Toilet 78 yazarsak ne çıkar? Birkaç tane şey çıkıyor. Güzel bir şey bulabilirsem alırım. Arıyorum ama güzel bir şey yok sanırım. En sona doğru gidiyorum. En sona geldim. Skibidi Toilet upgraded yazdım.
Mesela şunu alabilirim. Bunun buradan sil. Kulaklık takacaktım da sonradan vazgeçtim. Bunun silahlarını kullansam daha iyi olur. Çünkü Speakerman zaten şey etkilemiyor. Sildim. Evet. Şimdi bunu şuraya koydum. Rengini de kırmızı yaparsak olur. Gayet güzel oldu. Dur lan, bu pembe oldu. Tam kırmızı. Dur bir tık daha geri. Şu an kırmızı. Fazla kırmızı değil ama olsun. Mesela şu upgrade şeyi işe yarayabilir. Bundan koyacağım. Bir tane buraya. Ama öge sınırına ulaşıldı. Yapacağı çok belliydi bunu. Bir şey deneyeceğim. Mesaj gözükmüyor. Neyse. Şimdi buradaki şeyleri benim bir silmem gerekiyor. Bayağı bir şey ekleyeceğim sanırım. Aslında bence gayet iyi oluyor. Şimdilik böyle. Çıkartma.
Skibidi Toilet Speakerman yazacağım ya direkt. Speakerman. Yanlış şeye dönüştü abi ya. Speakerman. Speaker eklemeyi düşünüyorum. Mesela şey Dom Studio'daki bunu da kullanabilirdim ama kullanmadım. Evet. Evet, bu speaker'ı aldık. Dur, şu altları silmeyi unuttum. Sil. Evet. Bir şeyi bulamadım ya güzel. Güzel bir şey niye yok ya? Skibidi Toilet. Ben kendi fotoğraflarımdan yapacağım. Olmuyor böyle. Kaç dakika oldu? 15 dakika olmuş. Speaker base falan da var aslında. Bir dahaki canlı yayında şey yapabilirim. Nasıl bölüm yapacağınızı gösterebilirim. Oha lan, çok güzelmiş lan aldığım şeyi. Yeni fark ediyorum güzel olduğunu, evet. Ne eklesek? Bayağı bir şey var aslında ama.
Evet. Ekleyecek bir şey bulamadım bir türlü. Mesela bakayım, burada bir sürü bir şey var. Belki beğenirsem bir tane koyarım. Burada mesela bir tane ateş fırlatıcı var. Astro silahı var. Speakerman'lere zarar. Speakerman'lere zarar demişim şey. Kameraman teknolojisindeki silahı alacağım. Evet. O kadar şeyin içerisinde benim seçtiğim maksimum şey. Yanlışlıkla benim kendi koyacağım şeyi sileceğim zannettim de silmedim. Sil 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 sil. Geri kalanı sil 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 sil. Hele şükür. Bunu sen de çok kötü. Silemedim. Evet abisi böyle oldu. Arkadaşlar o olmadı. Öf ya. Şimdi bunların hepsini sileceğim. Evet. Yaptığım bu, birazcık daha bir şey ekleyip yayını bitireceğim. Bunu SS alıp atacağım. Daha ne ekleyebilirim ki? Speakerman. Speaker yazacağım. Speakerman yaz. Astro Juggernaut silah ekleyebiliriz bu arada.
Evet abisi, bozulacak zamanı buldu ya. Heh, düzeldi. Ben de Juggernaut'un kolu ama ben böyle onu çok fazla, bak bu mesela. Bunun olması gerekiyor. Ben bunu normalde koluna takarım. Ya bak böyle oluyor. Ama uyuşmadığı için şöyle bir şey mi yapsam? Bunu nereye koyabilirim? Bak böyle bir şey yaptım. Bence oldu. Oy, karalaştırdım. Astro silahına bak sen. Astro silahı çok iyi oldu böyle. Oha, Astro silahına bak. Bu şekil çok canlı. Renk tonu kalacak. Gölgeli daha iyi. Vurgulamalar. %100 0. %100 yap. Sıcaklık. Bu şekilde olsun. Abicim, Juggernaut kolunu ne hale getirdim lan? Neyse. Oo, başka bir şey yapabilir miyim? Mesela çekirdek. Bana kor lazım, kor. Kor yazarsam direkt ne olur? Titan Speaker Man. Titan Speaker'ı niye ayrı yazdım lan ben? Yani o birleşik yazdı otomatik. Abicim bana Titan Speakerman'in çekirdeği lazım. Çekirdeği şu. Ama böyle çok iyi bize baktığını istiyorum ya. Neyse şunu kullanayım ya, sorun yok. Şimdi bu Titan Speakerman'i güzelce güzelce yapacağız. Yani dur bir saniye. Bunu biraz azaltalım burada.
Evet, bunu hemen yaklaştırıyoruz. Evet, bence gayet iyi oluyor. Hatta direkt sadece kafasındaki şeyi alacağım. Sil. Evet, kafasındaki şeyi de ekledim Titan Speakerman'in. Şimdi mesela bunu parlaklık değil de bu şekilde de bir tık fazla koyu olur ya. Şu şekilde iyi. Of, bu da çok oluyor. Şu şekil. Netliği fulle. Durgunluk bu şekil. Durgunluk bu şekil olsun. Renk tonu. Renk tonu aynı. Gölgeler bir tık bu şekil olsun. Vurgulama full. Sıcaklık bu şekil. Let's go. Ve son bir şekilde çekirdek kaldı. Evet, hemen yapıyoruz. Değerli dostlarım. Çok fazla detayına gireceğim. Yakınlaştırdım. Yüzde mesela 1'e çektim. Çok iyi yaptı.
Evet. Yapıyorum. Yap artık. Yap yap bitmedi ya. Bir saniye. Tamam, bu şekilde koy. Ya bu değil. Evet, bu kafasındaki öyle ekleyeceğim ama ben bunu eklemeyeceğim. Evet, Baba Piro, of. Of. Evet arkadaşlar, bitti. Bu kadar.